Bismillah. Ed-dersul hamis aşar. on beşinci ders. El müstakbel. Gelecek. Yetehaddesu konuşuyor. Tehaddese yetehaddesu. Müstakbel gelecek. Yusbihu oluyor. Asbaha yusbihu. Asbaha oldu. Yusbihu oluyor. Dirasetün eğitim ya da okuma. Yahsulu meydana geliyor. Thiyabun. Thevbun ve thiyabun elbiseler demek. Thevbun elbise, thiyabun elbiseler. İnsanun insan. Yarsümü, raseme yarsümü resim çiziyor. Haritatun harita. Sahifetün sayfa. Tahattame parçalandı demek. Mesela uçak düştü, parçalandı. Buna tahattame kullanılıyor. Darmadağın oldu. Acüzün yaşlı ihtiyar. Acüz aslında e, yaşlı kadına da kullanılıyor. Hani Türkçe tabirle koca karı denilen şeye de kullanılıyor acüzün. Yani müzekker kelime müennes içinde kullanılıyor. Bi'run kuyu, bi'run. Kata'a kesti. Mübermic, bermece programladı. Mübermicun ismi fail, prom, programlayıcı. Mübermicu hasubin bilgisayar programcısı. Bilgisayar programcısı. Unzur ila sureti ve cib mâzâ tera fis sureti. Resimde ne görüyorsun demiş. Ee, yani şuradan ne anlaşılır? Ben şahsen hiçbir şey anlamıyorum. Diyelim ki tabip olsun. Herhalde yüzünü kafasını kapatmış. Bu da mühendis olmasını düşünüyor. Uridu en usbiha tabiben diyebiliriz. Parçada verdiği kelimeye göre. Doktor olmayı düşünüyorum. Ya da üfekkiru en ekune mühendisen. Mühendis olmayı düşünüyorum. Üdkur ba'da tumuhatik. Tumuh, Türkçe'de tamah var ya, buradan geliyor. Tabi Türkçedeki tamahın anlamı hırs, biraz daha ayrı ama Arapçada tumuhat bir insanın ileriye dönük, konumuz müstakbel ya, geleceğe dönük istek, arzu, hedef, plan, programları, yani ileride şunu olmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, tumuhat. Üzkur ba'da tumuhatike fil müstakbel. Gelecekte yapmayı düşündüğün bir kısım hedef, istek ve arzularını anlat. Abdurrahmanu tiflun sagirun. <clears throat> Abdurrahman küçük bir çocuktur. Umruhu aşru senevatin. Yetehaddesu daimen an. Tehaddese an ile bir şey hakkında konuşmak. Yetehaddesu daimen devamlı olarak konuşur ya da konuşuyor.
E, müstakbelihi, geleceği hakkında konuşuyor. Mâzâ sayusbihu? Ne olacak? Ne olacak? Mâzâ sevfe yef'alu? Sevfe yef'alu ileride, uzak gelecek. Seyef'alu yakın gelecekti. İleride ne yapacak? Ahyanen yakulu innehu sayusbihu mühendisen. Bunları aslında çevirmemem lazım. Yani bu kitabın geçmişten beri takibini yapanlara göre, ama olsun yine de söyleyeyim. Ahyanen bazen yakulu diyor ki İnnehu sayusbihu mühendisen. Bazen mühendis olacağını söylüyor. Ve ahyanen bazen de, bakın ahyanen ve ahyanen, bazen şöyle bazen de yakulu diyor ki innehu sayusbihu saydeliyen. Saydeliyyün eczacı, eczacı olacağını söylüyor. Ve ahyanen bazen de yekulu innehu sayusbihu mübermicen lil hasubi, bilgisayar programcısı olacağını söylüyor. İnnehu tiflun zekiyyun. O zeki bir çocuktur. Ve yuhibbu dirasete, okumayı seviyor. Ve seyahsulu ala, hasala ala, bir şeyi elde etmek. Seyahsulu ala ma yuridu fil müstakbel. Gelecekte istediğini elde edecek. Gelecekte yapmak istediğini elde edecek.
استمع واقرأ.
عبد الرحمن طفل صغير، عمره عشر سنوات، يتحدث دائما عن مستقبله، ماذا سيصبح؟ ماذا سوف يفعل؟ أحيانا يقول إنه سيصبح مهندسا، وأحيانا يقول إنه سيصبح صيدليا، وأحيانا يقول إنه سيصبح مبرمجا للحاسوب. إنه طفل ذكي ويحب الدراسة، وسيحصل على ما يريد في المستقبل.
Bu parçada e, Arap okuyuşu vurguları yüksek. Ha, t, ga, sa. O yüzden şimdi tekrar bunu bakın ayından itibaren vurgulara dikkat ederek dinleyelim.
عبد الرحمن طفل صغير،
Bakın ayına bakın şimdi burada.
عمره عشر سنوات،
Burada ha'ya bakın. Yetehaddesu müstakbelihi seyusbih ha ka.
يتحدث دائما عن مستقبله، ماذا سيصبح؟
Bakın ha.
ماذا سوف يفعل؟
Şunu bir daha.
ماذا سيصبح؟ ماذا سوف يفعل؟
Bakın burada da ha, kaf harflerine dikkat.
أحيانا يقول إنه سيصبح مهندسا، وأحيانا يقول إنه سيصبح صيدليا،
Ah.
وأحيانا يقول إنه سيصبح مبرمجا للحاسوب،
Bakın burada üç tane ha geliyor. Nasıl söyleyecek? Ahyanen seyusbihu hasub.
وأحيانا يقول إنه سيصبح مبرمجا للحاسوب.
Şurada ta'ya dikkat, z'ye dikkat, ha'lara falan dikkat bakın.
إنه طفل ذكي ويحب الدراسة، وسيحصل على ما يريد في المستقبل.
Evet. Sorular parçayla ilgili. Kem umru Abdurrahman, kem umru Abdirrahman demiş ama bu abd, kem umru abdi dediğinizde muzafın ileyh olur. Umru Abdirrahman ama özel isim olduğu için umru Abdurrahman diye de okunur. Alem özel isim olur, değiştirilmez. O şekilde de okunur. Kem umru Abdurrahman de olur. ماذا يريد عبد الرحمن أن يصبح في المستقبل؟ تحدث عن طموحاتك عندما كنت صغيرا. Yani küçükken ileriye dönük neler düşünüyordun? Bunları anlat. Kuntu uridu en ekuna şurtiyen. Hinema indema kuntu sagiran ya da hinema kuntu sagiran kuntu ufakkira kuntu ufakkiru en ekuna tabiben gibi cümleler kuracaksınız bununla ilgili. Limaza telbesu thiyabeke ya Mahmud? Niçin elbiselerini giyiyorsun Mahmud? Tekrarlıyorum. Türkçe'ye çevirirken ya Mahmud, ya Ahmet, ya Ali demeyeceğiz. Sadece belki peygamberimizle ilgili ya Ali, ya Hasan olabilir. O ayrı bir kültürdür belki ama onun dışında Türkler birbirlerine ya Mahmud niye giyiniyorsun demez. Niçin giyiniyorsun Mahmud elbiselerini? لِأَنَّنِي سَأَذْهَبُ إِلَى السُّوقِ وَمَاذَا سَتَشْتَرِي مِنَ السُّوقِ سَأَشْتَرِي بِنْطَالًا وَقَمِيصًا. Bintal pantolon. Ve kamisan gömlek. Ve meta seta'udu? Ne zaman döneceksin? Sevfe a'udu fi's-sa'ati s-sadiseti. İntazır kalilen. Biraz bekle. Sevfe ezhabu ma'ak. Seninle ben de gideceğim beraber. Hel seteşteri şey'en mines-suqi?
Çarşıdan bir şey satın alacak mısın? Ya da herhangi bir şey. Şeyen burada nekra gelmiş, belirsiz. Çarşıdan herhangi bir şey satın alacak mısın? Naam, sevfe eşteri hidâen li'enne hidâi asbaha kadimen. Halbuki asbaha demez Arap burada, sara der. Çünkü ayakkabım eskidi. Asbaha kadimen eskidi. Hani eski oldu diye çevrilmez. Eskidi. Sa'antaziruke fisseyyarati. Bir kısmını çevirmemin hiç gereği yok.
استمع واقرأ.
لماذا تلبس ثيابك يا محمود؟
لأنني سأذهب إلى السوق.
وماذا ستشتري من السوق؟
سأشتري بنطالا وقميصا.
ومتى ستعود؟
سوف أعود في الساعة السادسة.
انتظر قليلا، سوف أذهب معك.
هل ستشتري شيئا من السوق؟
نعم، سوف أشتري حذاء، لأن حذائي أصبح قديما.
سأنتظرك في السيارة.
Burada dikkatinizi kaf, ka harfinin okuyuşuna çekeceğim. Bakın en sonunda nasıl vurgulamış.
لأنني سأذهب إلى السوق.
Suq.
وماذا ستشتري من السوق؟
هل ستشتري شيئا من السوق؟
Türkler genelde K der yahut G der. Kaf harfi için kaf gırtlaktan çıkar. Kaf, kaf, mine suq.
هل ستشتري شيئا من السوق؟
Evet, yeterli nutuk. <clears throat> Sin artı fiili muzari fiilün müstakbel demiş. Bunu geçti, daha önce çok geçti. Sin muzari harfi fiilin, muzari fiilin başına geldiğinde gelecek ifade eder. Seyezhebu. S geldiğinde yakın gelecek. Sevfe geldiğinde sevfe muzari fiilde aynı. Sevfe yezhebu bu uzak gelecek. Yani seyezhebu yakın gelecek, sevfe yezhebu uzak gelecek. Yakın gelecek için bir saat sonra, akşama, gün içinde, belki yarına bile kullanılabilir. Ama bir hafta sonraya sevfe kullanılır. Üç gün, beş gün sonraya, bir yıl sonraya, on yıl sonraya sevfe kullanılır. Uktubü sine kablel fi'lil mudari' fil cümelil atiyeti. Aşağıda gelen cümlelerin başına sin ekle. Yusafiru Mahmudun bit-tairati. Mahmud uçakla gidiyor. Ne diyeceğiz? Mahmud uçakla gidecek. Seyusafiru Mahmudun bit-tairati. Burada hiçbir şey yok. Son derece kolay. Gördüklerinizin önüne sini ekliyoruz. Sadece anlam değişiyor. Ben burayı hızlı, aslında siz bunu burada durdurun. Yani ben yapmadan durdurun. Kendiniz baştan sona tekrarlayın, sonra kontrol yapın. Seyektubu, seyeşteri, Seyakra'u okuyacak. Setezuru ziyaret edecek. Seyaişu yaşayacak. Gerisi hep aynı. Seyentehi. Seyebde'u başlayacak. Setehuzu Zeynep mektubu alacak. Bunlar çok kolay kurallar ama lütfen şu cümlelerin her birini sesli olarak birer, ikişer, üçer kere tekrarlayın. Aynı yerlere başka kelimeler koyarak tekrarlayın. Mesela yektubu Hamidun er-risalete mektup yazacak. Seyektubu hali, e, Hamidun kitaben kitap yazacak. Bu şekilde çok değiştirerek aynı cümleleri kullanırsanız e, diliniz daha çok gelişecektir. Sevfe ekleyeceğiz. Uktub kelimete sevfe emamel fi'lil münasibi fîmâ ye'ti. Aşağıda gelenlere ekle. Ha, bu ne olacak şimdi? Semi'aydı. Bunlar muzariye dönecek. Buna yapmamıştır herhalde. Bakayım. Tabii. Sevfe yesma'u. Yani zaten muzarinin başına zaten ne demiş? Münasip fiilin başına. Dolayısıyla semi'aya gelmez mazi. İsma emir buna da gelmez. Dikkatinizi çekiyor demek ki. Alıştırmaya yeni bakıyorum ben. Dikkatinizi çekmek için böyle söylemiş. Mesela sevfe unzur olmaz. Sevfe nazara olmaz. Sevfe yanzuru. Yüşahidu olur. Muzarinin başına geliyor. Seyredecek. Şunlar olmaz. Rafa'a yerfa'u irfa. Yerfa'unun başına gelir. Yeftahunun başına gelir. Yani muzarinin başına gelecek. Sin ve sevfe. Burada olur. Sevfe yahrubu kaçacak. Herabe yahrubu uhrub. Kaçtı, kaçıyor, kaçacak. Burada ne istemiş? Havvilil cümelel atiyete çok güzel bir örnek, çok güzel bir alıştırma. Zehebel maridu ile tabibi. Dokt, hasta doktora gitti. Gelecek zamana çevir diyor. Hasta doktora gidecek. Fiil üzerinde oynayacağız değil mi? Gerisi aynı. Fiili ne yapacağız? Muzariye çevireceğiz. Başına da se ekleyeceğiz. Seyezhebul maridu. Seelet. Seelenin muzarisine yes. Seeleti talibetü müennes ama dikkat seelet. Talibetü fail müennes olunca teselu muzari müennes muzari teselu seteselu talibetü el muallime diyeceğiz. Rasemtü raseme yersumu sevfe yersumu ya da seyersumu. Ha, rasemtü ben buna dikkat etmemişim. Bakın ben de hızla ilerleyeyim diye. Sınavlarda da zaten böyle yanlış yapıyoruz. Bildiğimiz halde küçücük bir dikkatsizlikle ben bunu reseme diye okudum, hızla yürüdüm. Ama resemtü ene. Dolayısıyla yersümü ene olunca ersümü, seersümü. Hel vada'at bakın hiye. O zaman vada'a yada'u hiye olunca tada'u.
Hel setada'ul bünne aler raffi? Kahveyi rafa koyacak mısın? Bak yanlış söyledim, görüyor musunuz? Hiye dedim. Sonra müzekker şey söyledim. Vada'at hiye tada'u. Hel vada'ti ama başına ne geliyor? <clears throat> Gelecek zaman edatı sin geliyor. Hel setada'ine koyacak mısın? Limâzâ dehalte ente değil mi? Limâzâ dehalte muzarisi ney? Yedhulu. Limâzâ setedhulul mektebete. Limâ, ha, soru edatını vermemiş. Setedhulul mektebe ya Ahmet. Limâzâ tabii ki başına geliyor. Feteha İbrahim'ün nafizete. Ne oldu zamirimiz? O, hüve. Feteha yeftahu ya seyeftahu İbrahimu en-nafizete. Qara'el muvazzafu sahifete yakra'u seyakra'u müzekker çünkü huve. Seyakra'ul muvazzafu sahifete mesahat sildi ama el hadimetüye dikkat hiye. Muzarisine yemsahu o zaman kadın olunca temsahu. Başına sin setemsahul hadimetu et-tavilete setemsahu. Buraya dikkat. Bakın bir ikisinde ben de dikkatsizlikten yanlış yaptım. Buraya çok dikkat edeceğiz. Yani müzekker mi kaldı ki burada daha huve ile hiye'yi yaptı. Ente olur, entüme olur, hum, hum olur, hünne olur. Bunlar çoğa, tüm zamirlere göre siz yapmaya çalışın. Zihninizde otursun. Ne harfi yazacakmışız? Hemze yazacakmışız. Ekele, mele'e doldurdu. Kara'e, imraetün kadın. Bu ne olacak? Ra'sün kafa, fe'sün balta, el ardu. Yeryüzü demek ya da arazi demek. İnsanın adı üstünde insan. Son sayfamız mı? Buna çok durmayayım. Sadece şu kaf vurguları için ekele mi'etün.
قرأ، قرأ.
تفاؤل.
Bakın ü tefaül yapmadı. Biraz kalın. O zaman şunu da okuyalım.
أم.
Bakın ummun. Ümmün değil.
أم. أم. تفاؤل. يقرأ.
إنسان.
Geçiyorum burayı. Okumaya, nutka dikkat edeceğiz dedik. Şimdi burada ne olacak? Biraz hızlı geçeyim ben bunu. Anlamlarını iyi biliyorsanız geçeceğim. Ekeltü fil mat'ami, lokantada. Se'ele ekramu ümmehu. Ekrem annesine sordu. Ekrem annesini sordu demek için se'ele ekramu an ümmihi olur. Annesiyle ilgili sordu. Annesi hakkında sordu. Ama burada annesine sordu. Qara'e alâuddini edderse eş'uru bi elemin fi ra'si. Şeribet imanu ke'se asirin. İman kız ismi Araplarda. Qata'a Ahmedu eşşecerete bil fe'si. Ahmet ağacı baltayla kesti. Ummi imra'etun acuzun. Annem yaşlı bir kadındır. Bakın demiştim ben. Acuzetün demedi. Buna dikkat. Araplar acuzun kelimesini yaşlı kadınlara kullanır. Acuz. Erkek olsa ona acuz kullanmazlar. Ona şeyh kullanırlar. Yani acuzun müzekker kelimesi imraetün için kullanılıyor. <coughs> İmraetün acuzetün demedi, dikkat. Teskunu aileti hunake. Ailem şurada oturuyor. Şeribtu ma'en minel bi'ri. Kuyudan. Ra'eytu usfuran alel gusni. Dalda. Dalda bir serçe gördüm. Dalın üstünde diye çevirmiyorum. Dalda Türk usulü, biz dalda dediğimizde üstünde olur. Tahattameti tairatu. Bakın ben bunu görmeden demiştim. Uçak parçalandı. Vasale. Vesale demeyelim. Vasale tairatu ila, ha, yanlış söyledim. Vasale tairu, kuş, ila uşşihi. Uşşun yuva. Daha önce geçmemiş olabilir. Hiç hatırlamıyorum. Uşşun yuva. Burada bu karıştırılabiliyor, evet. Hemze elifle anın karıştırılması.
أن، عن. جاء، جاع.
Bakın anlam o kadar değişiyor ki dehşet. Ca'e geldi. Ca'a acıktı.
أم، عم.
Em yoksa demek. Ammun amca demek. Türkçe'de emmi var ya. Yani yoksa ile amcanın ne alakası var?
نأى، نعى.
Anlam berbat değişiyor. Ne'e yüz çevirmek, istememek. Ama ne'a taziyede bulunmak, başsağlığı dilemek.
علم.
Alemun bayrak.
ألم.
Elem acı. Yani dikkat edeceğiz.
رأى، رعى.
Ra'e gördü, ra'a güttü, gözetti. Yeteellemu.
يتألم.
يتعلم.
Yeteellemu acı çekiyor, elem çekiyor ama yeteallemu öğreniyor.
سأل، سعل.
Seele sordu, seale ise boğaz akıntısı berbat değişti anlam gördüğünüz gibi. Aradun, ha, bunda doğru ses ne diyecek? İşittiğin kelimeyi hani nerede işitmiyoruz? İşitelim abi.
ضع خطا تحت الكلمة التي تسمعها.
Heh. Devam et. E, etmiyorsun.
أرض. صاعد.
وعد، عبرة.
عمل. دفأ.
أصير، قرعة.
Duyduğunuz kelimenin altını çizin diyor. Şunları hızla bir geçelim. Bunları siz kendiniz içinde ayın bulunan üç tane harf yaz demiş. Kendiniz yazarsınız ama ben atlamamak adına yürüdüm. Burada da hemze yazacaksınız. Üç, içinde hemze bulunan üç tane kelime istemiş. Bunları işaretledik. Bitti mi sanki? Evet, yirmi üç dakikada bitmiş. Herkese güzel günler olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.